Sene bin dokuz yüz doksan iki, dokuz Nisan. Saat altı suları.
Ben Doğmuşum.
Sabah. Annemin sancısı tutuyor. Biz de öyle bir yerde oturuyoruz ki Kayseri'de. Hastane Caddesi diye geçer.
Oh.
Ve e, etrafında bir tane özel hastane, bir tane devlet hastanesi. Şey, bir de e, o zaman S S K ile Bağkur ayrı mıydı? Ne öyle bir şey vardı.
Ha,
He. İki, o hastaneden üç tane hastanenin ortasındayım abi. Düşün yani bak.
Ya dışarı çık direkt doğurtuyorlar.
Şu hastane, evet, şu hastane, Şu hastane, bizim ev de burada.
Cadde, hastane caddesi. Ebeler geziyor caddede.
Tam ortada, tamam mı? Annemin sancısı tutuyor.
Var mı doğru?
Götürüyorlar hastaneye. Tabii doğmuyorum falan. Geri getiriyorlar eve. Evde tutuyor sancısı. Evde doğuyorum ya. Üç hastanenin içerisinde.
Hadi canım. Hadi canım.
Yemin ederim bak. Üç tane hastanenin ortasında evde doğuyorum.
Wow. Ama o en güzeli. Natural birth. Tabii natural.
Bak bak. Mehtap'ıma bak bak. Esmerim.
O kim ya? Aa.
Bak bak bak. Esmerime bak.
Aa.
Oy oy oy.
Mehtap'a bak.
Mehtap hangisi ya?
Şu, şu ortadaki.
Mehtap'ı tanıyamıyorsunuz değil mi? Tanıyamayacaksınız.
Yeni bir gelin, gelin adayı gelmiş.
Şimdi bir tane tabak kırar tanırız ya.
Bak.
Aa, aa, çok güzel olmuş ya.
bak.
Benzemiş.
Muratçım nasıl buldun Mehtap'ın saçlarını?
Şahane.
Şahane.
Ben onu her haliyle seviyorum.
Bak duydun mu? Onu her haliyle seviyorum.
Çok güzel, çok yakışmış.
Ne diyordunuz? Ne konuşuyordunuz?
Murat abi nasıl Mehtap'ın her halini sevebiliyor?
Çok daha akıllı gözükmüş.
Çok. Ne olmuş Tankut?
Yoksa
Ne olmuş?
Duyulmayacak sandı, duyulmayacak sandı.
Çaki'nin gelinine benzememiş biraz değil mi?
Yakışmış mı?
Daha böyle hanım hanımcık olmuş, akıllı gözükmüş diyorum.
Çok yakışmış.
Akıllı gözükmüş. Akıl saçın rengiyle olaydı.
Teşekkür ederim.
Ya.
Ya onu biliyorum.
Kolaydı.
Espri, espriydi o zaten.
Neyse neyse. Ağır başlı demek istedin herhalde böyle.
Ya o espriydi ya, espri espri.
Hanım. Yok yok yakışmış. Gözleri ortaya çıkmış.
Ama yakışmış ya.
Evet.
Wow.
Nereden icap etti?
Geçen hafta kızlarla aramızda işte hani bir değişiklik yapsak falan böyle işte kırmızı odaya değişik gitsek falan diye konuşmuştuk.
Böyle mi gitti?
Böyle gittim.
Güzel.
<laughs> Değişiklik olsun diye böyle gittim. İçindeki romantik erkeği çıkarmaya çalışıyorum artık. Sıra bende. O bendeki kadını çıkarttı. Bu saatten sonra ben de onun içindeki...
Kim bir şey söyleyeceğim. Kim romantikliği çıkarmaya çalışıyor?
Ben de onun içindeki romantik erkeği çıkarmaya çalışıyorum.
Peki, hoş geldin, sefa getirdin.
Teşekkür ederim.
İzleyiciler seni çok özledi, arkadaşları seni çok özledi, biz de özledik. Bize kızanlar oldu. Ay niye aşkın arkasında durmasın, durmadınız? Halbuki seninle biz helalleşip gittik. Yapılabilecek her şeyi yaptık mı Ayça senin için? Elimizden geleni yaptık mı diye. Peki niye geldin?
<laughs> Çok özlemişim sizi o yüzden geldim.
Bir tek bizi özlemeye mi gel? Bizi görürdün dışarıda, çay var, çorba var.
<laughs> Neyi özleyeyim yani? Sizi çok özlemişim.
Söyle.
Emre için geldim geri. Nur'la ikisini gördüm. Ben Nur'un çok pasif olduğunu düşündüm.
Hmm.
Ve Emre'nin de onda hiçbir şey görmediğini düşündüm. Ve ben Emre için gene mücadele etmeye geldim. Ve kendimi aklayacağımdan da eminim. Bunlar gene açılmasını gerçekten istemiyorum Seda abla bu konuların. Psikolojim bozuk gittim, dışarıda bunlarla karşılaştım. Öyle geri geldim tekrar. Biliyorsunuz ben güçlü bir insanım, savaşırım.
Peki seni nasıl insanlar destekledi dışarıda? Yani git aşkın için savaş diye mi, kal evinde otur diye.
Savaş, <laughs> ayağını istemiyoruz yeter ki senden falan diyenler bile oldu. Ama ben e, Emre'siz bir kısmetse olur evi istemediğim için öyle döndüm.
Peki Emre sen ne diyorsun bu işe? Ayça'nın gelişi seni nasıl etkiledi? Gerçi final günü gördük ama final gününden sonra bir yumuşama var mı sende?
Yani herhangi, herhangi bir değişiklik yok Seda Hanım benden yana. Ee, gelmiş, hoş gelmiş. Bir şey diyemem yani. Kendi fikri, saygı duymak gerekir. Yani neyin peşinden gidecekse gitsin ama e, benim peşimden gitmesin yani.
Şimdilik Emre sert. Bakalım hayat zaman neyi gösterir, neleri gösterir?
Yani fazla naz aşık usandırır zaten biliyorsunuz. Laf hep doğrudur.
Bak hemen vazgeçmeyeceksin. Hemen o.
Bak ben vazgeç, niye bana bunu söylüyorsunuz?
onuncu saniyede lafı değiştirmeyeceksin sonra.
Ben, ya hayır bak ben her zaman mücadele eden bir insanımdır Emre için, etmişimdir de. Ben kalkıp da Emre'nin gözünün içine baka baka başkasına bir şeyler yaşayamam. Bu da bir gerçek yani.
Peki o zaman izleyelim bakalım Ayça niye gelmiş.
Birisini düşünerek mi geldin? Nasıl olacak?
Yedi tane aday var aklımda.
Yedi tane aday var aklında.
Yok kız, Emre'den başkasına gelir mi o?
Hmm, yedisini de tanıyacağım.
<laughs>
Bilmiyorum.
Sence Dani tan tanıyamadın mı beni kaç aydır?
E, çok da mühim değil dedin Emre için az önce.
Bilemem. Benim biliyorsun fikirlerim hemen değişebiliyor. Final akşamı unutmadım ben.
Tamam.
Olabilir.
Şu an bunu konuşmak istemiyorum zaten.
Olabilir.
Çok neşeliyim. Hiç keyfimi kaçırmak istemiyorum. Boşa.
Özledin mi burayı?
Ben seni biliyorum. Mehtapsın sen. Olsun.
Özledin mi burayı?
Buraya değil Emre'yi özledim ya. Bakalım bundan sonra ne olacak?
E, kendini Emre'yi affettirmek istiyorsun yani öyle mi?
Yani ona kalmış bir şey.
Nasıl? Ya onun için geldim diyorsun.
Ne yapacağım? Farkında iki hafta ben burada Emre için uğraşmıştım zaten beni affetsin diye. Tabii ki yine uğraşacağım yani.
E şimdi?
Uğraş bakalım neler olacak. Çünkü izleyiciler bize çok kızıyor. Emre'yi işte Ayça'yı aklamaya uğraşmadınız, şunu yapma. Elimizden geleni yaptık ama yine de bakalım ne olacak? Emre'nin kabuğu kırılacak mı? Hep birlikte göreceğiz. Bizi özlemedin mi?
Özledim de Emre'yi daha çok özledim.
Dışarıdan bakınca nasıl gözüküyoruz?
Güzel göz. Ben çok izlemedim Seda abla, ne yalan söyleyeyim. Açıkçası Emre'nin olduğu bölümleri hep geçtim.
Biraz psiko.
Yani izlemek istemedim. Kızları daha çok bunları izledim. Burçak falan Tankut'u izledim.
Özlediğin için.
Ya ekranda çok farklı. Emre'yi final akşamı görünce böyle bir tuhaf oldum ama tabii ben nasıl çaktırmamaya çalıştım bilmiyorum. Çaktırmadım da diye düşünüyorum.
Peki, e, Nur'la olduğunu görünce Emre'nin, daha doğrusu tanıma yoluna girdiklerini görünce kıskandın mı?
Yani Nur'un neyini kıskanacağım? Bu bir, ben Emre'yi kıskanırım, Nur'u değil.
Şimdi Nur'u hemen niye harcadın?
Ee, ya Nur'u niye kıskanacağım? Ben tabii ki Emre'yi kıskanırım. Diyorum ya fazla izlemedim ama Emre'nin hemen tanıma yoluna girmesine şaşırdım açıkçası. Ben üç ay peşinden koştum Emre'nin, biliyorsunuz, yalvar yakar seni seviyorum, seni seviyorum.
Hemen değil.
Zar zor bana seni seviyorum diyen bir insandı o. Zor bir insandır Emre. Bir anda böyle birini tanımaya çalışması, işte yok dansa kaldırması. Ben dans için Emre'ye yalvarırdım, hadi kaldır, hadi kalkalım, kalkalım diye.
Onlara şaşırdın.
Evet, kalkmayan bir insandı. Ben mesela Emre'nin hemen yanına oturdum o geldiği zaman. Merdivenin başında karşılardım. Ama o Nur'a yanıma otur diye kaş göz yapabilen bir insan. E şaşırdım ben Emre'nin hareketlerine. Bilmiyorum.
Ama ne oldu? Bir hafta sürdü. Peki bunları, bu duygularını ya da devamı gelecek mi bilmiyorum ama yalnızca şunu söyleyeyim. Bugüne dayanarak söylüyorum bunu. Ee, bugün ikinizin de yani tahmini tutmadı. Emre kimseyi çağırmama hakkını kullandı. Emre kimseyi çağırmadı. Şimdi o zaman bakalım Ayça içindekileri nasıl dökmüş arkadaşlarını.
Bilmiyorum da benim tanıdığım Emre bir daha seninle asla olmaz.
Bilemem.
Belki Ayça da başkalarını tanır.
Ha, o olabilir.
Bu evde onun başkasını tanımaya hakkı olduğu kadar senin de başkasını tanımaya hakkın
Tabii ki sen
E
var, biliyorsun
bu
yani.
değil mi?
evdeysen eğer.
Tabii canım, o hemen haftasında tanımaya başlamış zaten. Gördüğümüz kadarıyla.
Ee, bırak da tanısın, doğal hakkı canım.
Demek ki böyle üç ayda zor seni seviyorum diyebilen biri bir günde ben bu kıza güveniyorum diyebiliyor. Çok şaşırdım.
Kime güveniyorum dedi.
Nur'a güveniyorum demiş.
Nur'a güveniyorum mu demiş.
Güven verdi demiş.
Hmm.
Ee, yani çok şaşırdım. Ben üç ay peşinde koştum, adama seni seviyorum diyeyim dedirtemedim.
Emre böyle mi? Yani bir haftada birine güvenebiliyorum denilebiliyor mu?
İlk gün güven verdi.
Ee, ilk gününden veya ne bileyim hakikaten işte Ayça üç ay peşinden gittim diyor. Beni işte kapılarda ayaklarda onu karşıladım. Ama diyor Nur'u o yanına çağırmaya başladı diyor daha hemen birinci haftadan diyor.
Evet, Nur gitmedi.
Doğru mu bu? Ne, neye göre belirleniyor bir erkeğin?
Şimdi bu bence şuna göre belirleniyor. Ee, tamamen Ayça'nın burada e, benim karakterimi kötü gösterme çabasıyla alakalı bir durum bu. Yani e, buradan vurmasına gerek yok, buradan dem vurmasına gerek yok. Ben seni bitirdikten sonra istediğimi yapmakta özgürüm. Çünkü bireyim. Bu hayat bana verilmiş ve ben bu hayatı yaşayan bir insanım. İstediğime e, ister gözümle gel oturur de, otur derim ki öyle bir şey de yok. Öyle bir durum da yok. Nasıl gördün onu da anlamadım.
İstediğime de bana güven verdi diyebilirim. Bu benim kendi tercihimdir. Ee, bunu yargılamak sana düşmez. Tamam mı? Ee, sana kötü konuşmayacağım, seninle tartışmayacağım da. Ama e, bu şekilde konuşmalarla zor ya. Yani hani imkansızı daha da zorlaştırıyorsun sadece. Çünkü bu yaptığın şey orada <clears throat> beni yaptığım tavır ve hareketlerden dolayı yargılamak, başka hiçbir şey değil ki. Yani ekrandan e, ne gördün, ne izledin, bunlar senin düşüncelerin ve senin düşüncelerinin benim gözümde hiçbir önemi yok Ayça. Ben sana hep bunu anlatmaya çalışıyorum. E, bunu ne zaman anlayacaksın bilmiyorum <clears throat> ama seni gerçekten kırmak değil amacım. Seni üzmek de değil amacım. Yani bu durum bitmiş ve e, bunun üstüne konuşulacak çok konu vardı. Konuşuldu. Sen gittin, nitekim aradan üç hafta geçti. Geri geldin. E, geldikten sonra yine aynı şeyleri, aynı konuşmaları yapıyorsun. Ama e, inan bana bunlar benim fikrimi değiştirecek şeyler değil. Çünkü ben bir karar aldıktan sonra o karardan çok kolay dönen bir adam değilim. Nitekim senden de kolay kolay vazgeçmedim o kadar şeye rağmen.
Sen ne diyeceksin Ayça?
Kolay kolay vazgeçmedim mi dedi. Ben mi yanlış duydum?
Kolay kolay vazgeçmedim onca şeye rağmen dedi.
Direkt sildi Emre.
Ta ki, ta ki o güne kadar.
Ne ölüm ölüme ne dirim dirime dedi bana. Ve ondan sonra ben rahat böyle davrandım. Sonra bana dedi ki senin hareketlerin bitirdi. Sen bana zaten o kelimeyi kullanmıştın Emre. Ki tamam tartışmak istemiyorsun, tamam kalp kırmayalım, konuşmayı keserim ben, tamam konuşmuyorum.
Kısmetse olur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Kısmetse olur. Aşkı bulmak.